Arko gişku tuko derde peşkimi Keço pimendiği selam.
Ne diyorsunuz bugün Lazcayı, gerçi Hemşin'de başka olduğu söylenir, kendi aralarında da çok net anlaşmalarında sorun oluyor galiba ama Lazca dediğimiz nerede konuşulur ve bugün ne kadar bir hayatın içinde yer bulabiliyor kendisine? Yeni çocuklar, yeni gençler o dilden nasibine düşenleri alabiliyor mu? Önce bir fotoğrafı dinleyenler belki uzak olurlarsa meseleyi anlasınlar diye böyle bir aktarırsak çok sevinirim.
Şimdi bu coğrafyada Lazca'dan bahsettiğimiz zaman bir kere şu yanlış anlaşılmayı bertaraf etmek gerekiyor.
Evet.
Yani Karadeniz'in bütünü Laz değildir.
Evet, birincisi o.
Ve Karadeniz'in bütünü Lazca bilmez.
Doğru.
Bu uzun zamandan beri Karadeniz'e yüklenen bu Lazca veya Laz'dır demelerinin ardında yatan gerçek zaten dilin asimilasyonuna ilişkin bir yaptırımdır. Şöyle ki siz bir coğrafyanın bütününe Laz derseniz ondan sonra Zonguldak'tan veya Samsun'dan bir örnek alıp Laz mısınız?
Hı hı.
Evet Lazım. Lazca biliyor musunuz? Hayır bilmeyiz. Biz Lazca konuşmayız dediği zaman o zaman zaten o dili yok etmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Bu her yerde yapılan, uygulana gelen bir asimilasyon politikasının bir sonucudur bu.
Bilinçli diyorsunuz yani bunu.
Şimdi, evet, tabii.
Bilinçli bir tercih. Hı hı.
Şimdi gelelim Lazca nerelerde konuşulur?
Hı hı.
Şimdi Lazca Rize'nin Pazar kazasından başlayıp Rusya'ya doğru, yani sınıra doğru, Batum'a doğru giden sahil kasabalarında Pazar, Ardeşen, Fındıklı.
Evet.
Bu üç kaza Rize'ye bağlı.
Evet.
Bir de Çamlıhemşin dört kaza pardon, Rize'ye bağlı yerlerde Lazca konuşulur.
Evet.
Ayrıca Artvin'e bağlı Arhavi, Hopa, bir Borçka'da ve Kemalpaşa'da da Lazca konuşulur. Buralarda yoğunlukla Lazca konuşulur. Bir de Türkiye'ye Osmanlı-Rus Savaşı olarak bilinen kendilerine yani daha sonra döneminde gönüllü gelmişler. Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra Batum'dan Türkiye'ye gelenler.
Evet.
Bugün Düzce, Adapazarı, Sapanca, Akçakoca ve Yalova civarında oturanlar bunlar Lazca konuşurlar.
Hı hı.
Genel olarak büyük şehirlerdeki Lazlar zaten ya Batum'dan gelenler ya da Karadeniz'den süreç sonrasında göç edenlerdir. Lazcayı bunlar konuşur.
Konuşurlar. Peki onların çocukları, yani yeni çağın, yeni dönemin çocukları ilgili midirler? Anneler, babalar o ev halinde onlara bunu aktarmayı ilke edinirler mi? Yani mümkün mü? Kuşaktan kuşağa geçiyor mu? UNESCO neden böyle bir tehlikeden söz ediyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim, isterseniz söze başlamadan önce iyi bir dil bilimci olan dostum bir dönem Türkiye'de araştırma yapmak için, yani aslen Japonya kökenli, Japonyalı ama Fransız vatandaşı olmuş Goichi Kojima Türkiye'de Lazlar üzerine araştırma yapmak için birçok dil üzerine araştırma yapmıştı ama Laz dili üzerine araştırma yaptığı zaman Türkiye'ye geldiği zaman Karadeniz'e gitmişti ve dönüşünde bir sohbet esnasında ben şeyi sordum.
Evet.
Dedim ki nedir sizin gözleminiz, nasıl görüyorsunuz, ne olacak bizim dilimizin hali dedim. Çok ilginç, çarpıcı bir örnek verdi bana. Dedi ki çamur yollara girince, yani patika yollar, yani asfalt yolların dışındaki yollara girince Türkçe konuşan yok, beton yollarda, asfalt yollarda Lazca konuşan yok dedi.
<laughs>
Şimdi Karadeniz'in şöyle bir şey var. Buradan da bu çıkıyor. Yani bir resmi dili var.
Evet. Evet.
Devlet dairelerinden konuşması gereken bir resmi dili var.
Evet.
Bir de bahçede, <coughs>
Kahvede. Evet.
bağda, evde konuşulması gereken bir de Lazcası var.
Evet.
Şimdi bu iki nedenden dolayı kaynaklanıyor. Bir, Lazcası şehirde kendini anlatmaya yetmediği için Türkçe konuşmak zorunda. Çünkü belge, bulgu, mektup bilmem ne, yani işte bir dilekçe vermenin, dilekçenin Lazcası yok.
Evet. Evet. Evet.
Yani en basitinden anlatıyorum ben. Ama evde de o günlük kullanılan şeyin Türkçesi yok.
Hı hı.
Bir de tabii bunların dışında bir şey var ki daha hakim olan, daha esas olan şey şu. Şimdi, daha doğrusu şimdi demeyeyim, 50'lerden beri şöyle bir kanaat gelişmiş. Karadeniz insanında, Laz insanında şöyle bir kanaat gelişmiş. Lazca hiçbir işimize yaramıyor bizim. Bu çocukların şivesini bozmaktan başka hiçbir işe yaramıyor. Ve oğlum, kızım, senin şiven bozulana kadar sen Türkçe konuş, Türkçe öğren. Eğer bir dil öğrenmek istiyorsan İngilizce öğren. Şimdi kuşaklar böyle yetişiyor.
Böyle yetişiyor. Hı hı.
Ve onun için artık Lazca günlük hayattan çıkarılmış durumda, bir ihtiyaç dili olmaktan çıkarılmış durumda. Zaten bir dili edebiyat olarak kullanamıyorsanız, bir dilin görsel yazılı kültürde yeri yoksa o dili yaşatmak çok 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 mümkün değil.
Evet. Çok zor.
Ne yaparsınız?
Doğru.
Muchas gracias, Mansabico, me mandates corredor. Muchas.
Evet efendim, UNESCO'nun o son raporundan yola çıktık. Türkiye'de 15 dilin yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu belirtiyordu rapor. Az önce dinlediğiniz Özcan Sapan'la Lazca'yı konuştuk. Çok az bilinir, Türkiye'de de Batı'da da çok az biliniyor. Şimdi de yine o listede yer alan Ladino'yu konuşacağız. Sefarad Kültürü Araştırma Derneği Başkanı Sayın Slyvio Ovadya hattımızda. Sayın Ovadya, hoş geldiniz efendim.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar. Evet, biz bir şeyde YouTube'da da bu parçayı bulduk. Umarız yanlışlık yapmadık. Ladino sözleri.
Yok değil, doğru olarak yaptınız. Judo Ladino yerine Judo Espanyol demeyi ben tercih edeceğim.
Evet.
Çünkü belirli bir yerde Ladino İbranice'nin kelime kelime tercümesidir İspanyolcaya.
Öyle mi? Evet.
O günün İspanyolcasına. Judo Espanyolca lisanı ise de halk dilinde Yahudice diye tabir edilen 1492'de Yahudilerin İspanya'dan Osmanlı'ya gelişlerinden itibaren o günkü kullandıkları İspanyolcanın Türkçe, Rumca, Fransızca, İtalyanca bir sürü başka lisanlardan gelen kelimelerle bugün kullanılmakta olan, halen kullanılmakta olan lisana dönüşmüş halidir.
Evet. Evet, tabii 1492 gerçekten Türkiye'de, yani Osmanlı'ya gelindiği 500. yıl kutlamaları da oldu biliyoruz. O dil peki yani Türkiye topraklarında şimdi birlikte kardeşçe yaşadığımız bu topraklarda o dil yavaş yavaş azalıyor ve hangi dil onun yerine geliyor? Yani nasıl yok olma meselesini nasıl yorumluyorsunuz burada?
Tabii ki onun yok olması çok zor değil, çok kolay şu nedenden dolayı. Hiçbir zaman dil bilgisi kurallarının tam olarak belirlendiği bir lisan olmadığı için okullarda hiçbir zaman okutulmamıştır.
Okutulmadı.
Dünyanın çeşitli ülkelerinde farklı şekilde kullanılmasına rağmen özellikle Sefarad Derneği'nin de Türkiye'de kurulmasından sonra Karen Gershon arkadaşımız Los Paşaros Sefaradis müzik topluluğunda da görev alan bu hanım genel koordinatörlüğünü yapıyor derneğimizde ve çok büyük emekleri var bu dil hakkında.
Evet.
Onun da bütün dünyada bu dili konuşanlarla yapılan toplantılar sonucunda ortak bir yazım kuralı ve ortak bir gramer kullanılmaya başlandı. Ana dil bilgisi kullanılmaya başlandı.
Yakın zamanda oldu yani bu.
Ve
Yakın zamanda mı oldu efendim? Yakın zamanda mı oldu bunlar?
efendim
Bu çalışma.
Daha fazla birliğe varıldı, öyle söyleyelim yani.
Evet, anladım, anladım.
Yoksa yani yeniden keşfetmedik de bir anlaşmalar yapılarak herkesin aynı lisanı kullanması ve aynı dil bilgisi kurallarını kullanması sağlandı.
Evet. Hı hı. Peki gençlere iletilebiliyor mu Yahudi İspanyolcasını yani öğrenmeye?
Şimdi tabii ki çok kolay değil, okullarda okutulmadığı için.
Hı hı.
Şimdi Cumhuriyetler öncesine baktığımız zaman Yahudilerin okullarında Fransız dilinde eğitim veriliyordu. Biraz da İbranice vardı, biraz Osmanlıca vardı. Cumhuriyet'ten sonra Milli Eğitim Bakanlığı sordu. Hangi lisanda eğitim yapacaksınız? İbranice zaten hiçbir zaman kullanılan bir lisan değildi. Sadece dinde kullanılmaktaydı. Judeo İspanyol'un herhangi bir dil bilgisi vesairesi olmadığı için o zamanki okulda Türkçeyi seçmiştir ana lisan olarak.
Evet.
Tabii ki bunun öğretilmemesi de bunun gitgide gözden düşmesine neden olmuştur. Zamanında onlar mertebesinde olan Judeo İspanyol lisanındaki gazetelerde yerini zamanla Türkçe yayınlanan Şalom'a bıraktı.
Evet.
Ne mutlu ki Şalom'un ayda bir bu dernekle birlikte çalışarak yayınladığı 24 sayfalık bir ek var. Her ay çıkıyor ve dünyada herhalde teklerinden biridir.